Muhakemat birinci makale dördüncü mukaddeme beş. Evet, hak müstagnidir, hakikat ise zengindir. Tergip ve terhip için avamperestane terviç ve teşvikle bazı ehadis-i mevzuayı İbn Abbas gibi zatlara isnat etmek büyük bir cehalettir. Evet, hak müstagnidir, hakikat ise zengindir. Tenvir-i kuluba ziyaları kafidir. Müfessiri Kur'an olan ehadis-i sahiha bize kifayet eder ve mantığın mizanıyla tartılmış olan teravih-i sahihaya kanaat ederiz. Hakkın ve hakikatin ifratla anlatılmasına ihtiyaçları yoktur. Bunların ışıkları kalpleri nurlandırmaya fazlasıyla yeter de artar. Mevzu hadislerle insanları irşad etmeye kalkmak çok yanlış ve cahilce bir harekettir. Hak, batılın zıttı olan doğru anlamındadır. Vacip, lazım, sabit ve doğru olan şeyler anlamına da gelir. Vacip, lazım, sabit ve doğru olan şeyler anlamında da gelir. Hak kavramı daha ziyade sistematik olarak bütün doğruları temsil eden bir kavramdır. Hakikat bir şeyin aslına, esasına denir. Yani özündeki ve mahiyetindeki hali anlamındadır. Gerçek, sabit ve vaki anlamına da gelir. Sigara yaygın içecektir, önermesi bir hakikattir denilirken hak olduğuna değil, gerçek ve vaka olduğuna işaret ediliyor. Halbuki sigara içmek hak değilken yaygın olarak kullanılması hakikattir. Hakikatin sabit ve vaka, vaka manasından başka bir de hak anlamında anlamında bir manası da vardır. Bu mana hak gibi geniş ve külliyetli değil, cüz'iyet ve bireysellik ifade ediyor. Bu yüzden hakikatler bireysel olarak batıl içinde bulunabilir ama hak kavramı batıl için kullanılmaz. Zira hakikat sistematik değildir, bireysel ve cüz'idirler. Her hak hakikattir ama her hakikat hak olmayabilir. Yani hak geneldir, hakikat ise özeldir.